Her kötülüğün tanımı adı şeklinde nitelenmeye başladı. Oysa ki bu silahlı örgüt ve bu silahlı örgütün operasyonel eylemleri var. Bunlara yoğunlaşarak, burada derinleşerek tümüyle kalanı da söküp atmamız gerekir. Biz giderek şunu yapıyoruz. Bir örneğin işte şurada bir Büyükada davası örneğin yakın zamanda görüldü. Bununla da ilişkilendirdik. Gittik Deniz Yücel davasıyla ilişkilendirdik. Bu iklim giderek boğucu hale geliyor. Bu örgütün de bakın eninde sonunda bu yargılamanın benim sonuna kadar inandığım, doğru olduğuna, delillerinin güvenilir olduğuna inandığım bu davayı biz dünyaya anlatamadık.
Hangi davayı?
Fethullah, Fethullahçılık davası.
Anlatamayız.
Dünyaya anlatamadık.
Anlatamayız çünkü anlatamayız çünkü meclis meclis kürsülerinde bunların tapeleri yayınlanıyor.
Çünkü giderek düşün, her düşünsel eylem ana muhalefet liderini, arkadaşlar ana muhalefet liderini Fethullahçılıkla itham edersek, efendime
Anlatamayız yani.
Hadi Bey, size döneceğim.
söyleyeyim, Türkiye'nin
Ay bu
Bitirsin.
Kemalist gazetecilerini Fethullahçılıkla itham edersek, Cumhuriyet Gazetesi'ni Fethullahçılıkla ilan, ilan edersek varacağı yer burasıdır. Biz silahlı eylemle, yazıyı biz silahlı eylemle, bombalı faaliyetle, efendime söyleyeyim e, bunun yasal olan çalışmalarına birine katılmasını aynı yere koyarsak işin içinden çıkamayız. Hukuk da çıkamaz. Hukuk ondan sonra siyasallaşır. Siyasallaşan hukuk da siyasi iklime göre bazen Ahmet Altan ve benzerlerinde olduğu gibi müebbeti verir. Anayasa Mahkemesi beraat et der. Avrupa, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bütün bunlardan farklı bir görüş icat eder. Dolayısıyla hukuk bile artık neye, hangi eyleme nasıl yorum yapacağını karıştırmış durumdadır.
Peki. Teşekkürler Hadi Bey.
Şimdi Ahmet Hakan, biz e, İsmail'e bu konuda ben katılıyorum. Biz FETÖ'nün bu yüzünü, gerçek yüzünü biz hiç kimseye anlatamayız. Çünkü baktığımızda FETÖ'nün sponsorluğunu biz bazı şeyleri masumlaştırmayalım. Yani FETÖ'nün sponsorluğunda on yedi yirmi beşten itibaren üstlenen bir parti var, üstlenen bir genel başkanı var, Kemal Kılıçdaroğlu.
Kim üstlenmiş? Nerede üstlenmiş?
Ya tapeler, tapeler nerede okundu?
Nasıl üstlenmiş? Şimdi bak, okundu evet.
Tapeler nerede okundu? Nerede okundu tapeler?
Aynısını başka partiler de yaptı.
Daha dün, dün, daha dün nerede yapıldı dediğin daha dün.
Yahu aynısını başka partiler de yaptı.
E tabii ki yani balış, balık baştan kokar. O yaparsa beraber seçimlerde el birliği yapıp Tayyip Erdoğan'ı alaşağı etmeye çalışan diğer partiler de H D P'de aynı açıklamayı
Peki,
Sadece H D P değil
yapacak.
peki bir,
Yani
bak.
peki bir şey
bak aynı
Sadece H D P değil.
söyleyeceğim.
açıklamayı yapacak. Aynı, aynı.
Sadece H D P değil.
Çünkü hepsi bir beraber hareket ediyorlar.
Yahu
Peki Sayın Baykal'ın kaseti yayınlandığında ne, ne yapıldı?
Senin masumlaştırdığın, bak masumlaştırdığın,
O kasetle ilgili ne?
neyi masumlaştırmak?
masumlaştırdığın Didem Hanım biz beraber müsaade edin.
O kasetle ilgili ne yapıldı?
Bakın senin masumlaştırdığın Doğu Bey'de damardan girerek arkadaşın arkadaşın dediğin Emin Çölaşan bak ne yazmış.
Baykal kasetiyle ilgili.
Fethullah ekibinin başka bir deyişle cemaatin terörle ilgili olduğuna hiçbir zaman inanmadım.
Kaç tarihinde demiş bunu?
Şimdi piyasa adına, şimdi piyasa adına on yedi yirmi beş, on yedi yirmi beş.
Kaç tarihinde demiş? Ama bu olur mu yani? iki bin yirmide ha?
Şimdi piyasaya adına, şimdi piyasaya fat, müsaade et, şimdi piyasaya adına FETÖ dedikleri en son terör örgütünü sürdüler.
on yedi yirmi beşte terör denilmemiş ki buna.
Cemaati yok etmek amacıyla durduk yere aslı astarı olmayan bir dandik örgüt uydurdular. Senin güzelleme yaptığın adamın yazdıkları bu. Bir de diyor ki bakın bizim yapamadığımızı ne zaman söylerse söylesin.
Kaç yılında demiş? Kaç yılında demiş? Ya olur mu öyle şey ya? Böyle hukuk mu olur ya?
Senin ya Atatürkçülüğüyle övünen bir kişiden bahsediyorsun.
Tamam demiş adam.
Emin deme, O iyi bir şey mi diyor? Diyor ki biz bizim yapamadığımızı cemaat yaptı. Övünüyor bununla.
Ya ben o görüşte katılmıyorum.
Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir gayesi var.
Yanlış buluyorum. Bakın yanlış buluyorum da.
Kemal Kılıçdaroğlu koşa koşa gitmiş burada FETÖ'nün kanallarına çıkmış. Adam elini sıkmış, neredeyse elini öpecek. Kemal Bey bize çok büyük bir güç verdiniz. O günden bugüne kadar FETÖ'ye güç vere vere gelmiş. Dün de gelmiş, daha önce de söylüyordu. Dün de gelmiş bu ülkede Doğu Bey'in de ifade ettiği gibi FETÖ'yle canını ortaya koyarak mücadele, mücadele eden ülkenin Cumhurbaşkanı'na FETÖ'nün siyasi ayağı demiş çıkmış.
Tamam. İlk bir açıklama yapabilir miyim?
E böyle bir böyle bir söylem, böyle bir söylem karşısında dünya bize inanır mı ya?
Bu, bu böyle müdahaleyle olmayacak. Bakın şimdi bir daha söyleyeceğim.
Hadi Bey,
İzin, izninle,
Kim bize inanır?
Hadi Bey bir dakika.
izninle. Bir, bir açıklama yapabilir miyim?
Lütfen.
Ee, şimdi on yedi yirmi beş Aralık'tan hükümet, yirmi beş yirmi beş Aralık'ta hükümet e, e, bu grubu Fethullahçılar hemen terör örgütü ilan etmedi. Adım adım. E, önce dershane, iki bin on üç yılı içinde dershaneyle başlamıştı. iki bin on üçten sonra da bu arada e, barışma girişimleri de oldu. İşte biliyorsunuz Fehmi Koru gitti, geldi. Hatta Hüseyin Gülerce, ya mektup, tamam, iz, mektup, tamam kardeşim bir izninizle ya.
Barışma girişimi değil. Ben Fehmi Koru'yla dün görüştüm. Fehmi Koru barışma, barışma değil. Bak Tayyip Erdoğan, bir de Tayyip Erdoğan gönderdi.
Ya bir izninizle rica ediyorum ya. Ya
Kardeşim doğru
Ya bir
ya
bilgiyi ver o zaman ya.
söylesin.
Fehmi,
Doğru bilgi ver.
İsmail.
ya Fehmi Koru'nun mektubu var, adamın açıklamaları var.
Ya Fehmi Koru'nun kitabı var, yazdı.
Ya diyor ki beni gönderdiler.
Kitabı, kitabı.
Yani bu ne ki yanında Zaman Gazetesi'nin eski
Ben kendim
Kitabı
sahibiyle
İsmail ben
var.
gitmiş.
Kendi
kendim gittim diyor.
Ya ben de okudum.
kitabında yazılan şeyi söylüyorum.
Neyse tamam. Gitti geldi. Sonra Hüseyin Gülerce iki bin on dörde kadar oradaydı. iki bin on dört ortalarına kadar. Bazı yazarlar var ki mesela Milli Savunma Üniversitesi'nin şimdiki dekanı iki bin on dörde kadar bugün de yazdı. iki bin on dört ortasına kadar.
Rektörü mü dekanı?
Rektör, rektör. Yazdı. Bazıları var ki Markares'e yazdı. Tüdeş zamanda daha da daha yazmaya devam etti. iki bin on dördün sonuna kadar yazdı, ayrıldı, bu tarafa geçti. Kararsız kalanlar oldu. iki bin on altıya kadar bakın bu denilenler var ya. Mesela işte tapeleri kullanmak değil mi? C H P'nin suçu tapeleri kullanmak. Aynı tapeler, yani o tapeler ortaya çıktığında Vatan Partisi dahil. Bütün muhalefet bunları siyasetin konusu yaptı zaten. Bakın Doğu Bey burada. İnkar edemez ki. on yedi Aralık akşamında lütfen müdahale etme. O, lütfen, ya inanamıyorum ya.
Ya meclis çatısı altında yasak olmasına rağmen, ya meclis çatısı altında yayınlaması, yayınlamama kararı almış ya.
Ne fark eder? Ya meclis bakın ne fark eder? Ya şimdi meclis çatısı oldu. Ahmet Bey izin rica ediyorum.
Yapma Allah'ını seversen ya.
Bakın Doğu Beyler'de, Doğu Beyler'de Aydınlık'ta yayınladılar.
Hadi Bey lütfen.
Efendim aldılar. Bak bir hafta boyunca bütün illerde eylem yaptılar. on yedi yirmi beş gençleri on yedi yirmi beş Aralık marşı beslediler.
Evet.
Tapeler Aydınlık'ta yayınlandı. Hatta ben hatırlıyorum Aydınlık'ta Bilal Erdoğan gözaltına alacak haberi yayınlandı.
Sonra ne oldu?
Bunlar haber yaptılar. O gün bakın Milliyetçi Hareket Partisi yolsuzluk tape yayınlamadı ama Milliyetçi Hareket Partisi iki bin on altıya kadar yolsuzluk iddiasını en çok dile getiren partiydi.
Sonra ne oldu?
Hatta Can Dündar'a röportaj verdi Sayın Devlet Bahçeli. on yedi saatin on yedi yirmi beşe sabitlendiğini ve gün gelecek o hesabın sorulacağını söyledi.
Sonra ne oldu?
Bakın Kanal Türk ve Samanyolu. Kanal Türkiye sadece Kılıçdaroğlu gitmedi. Milliyetçi Hareket Partisi de gitti. H D P de gitti. Bırakın. Bakın Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Kanal Türk'teydi hep.
Celal Adan'ın adını verdin, seni yalanladı.
Şimdi bakın izin verin. Kanal Türk'te <laughs> ya Allah Allah.
Celal Adan'ın adını verdin, seni yalanladı.
Beni yalanlamadı kardeşim. Nasıl görüntüsü var.
Yalanladı. Ben gitmedim diyor.
Ya bak ya böyle şeyler söylemeyin. İleri tutar şeyler söyle.
Hayır Celal Adan seninle konuş.
Ya bak biz...
Neyse subhanallah. Bakın M H P'de gitti.
<laughs> Niye subhanallah diyor?
Büyük Birlik Partisi'nin genel başkanı, aç bir telefondan bak o zaman. Büyük Birlik Partisi'nin, ha gitmediler, oraya gitmediler.
Vatan Partisi'ne gitti mi?
Büyük Birlik Partisi'nin genel başkanı da oradaydı. Selahattin Demirtaş da gitti. Samanyolu ile ilgili aynı partinin açıklamaları var. Kardeşim o günlerde buna terör örgütü denmedi. Terör örgütü denmesi gitmedi.
Biz dedik, biz dedik. Biz iki binli yıllardan itibaren onun
Tayyip Erdoğan diyordu.
Tamam.
adını koyan benim. Tamam mı? Fethullah terör örgütünü devletten önce de
Ben bir şey, Doğu Bey siz de sizi zaten bir yerde bırak. Ya Doğu Bey'i ben kastetmedim. Zaten Doğu Bey'e dedim ki on yedi yirmi beş Aralık iki bin on dört yolsuzluk iddiasının üzerinde durdular.
Peki.
İsmail, paralel devlet yapılanması dendi o tarihte.
Onlar, ha şunu söylüyorum.
Sence bu yeterli değil mi?
Şimdi paralel devlet yapılanması, bakın onun da gözünü seveyim.
iki bin on beş yılları devletin kırmızı kitabına girdi terör örgütü olarak.
Ama iki bin on beşte girdi. Bakın daha sonra.
E tamam, el konulması da iki bin on beşte işte.
Bunlar hep iki bin on beşte kapandı. Bak arkadaşlar bunlar hep iki bin on beş iki bin on altıda bitti zaten.
El konulması da iki bin on beş zaten işte.
iki bin on beşin sonu Ekim, Kasım, Aralık bu dönemlerde.
Hayır.
Arkadaşlar bu dönemlerde diğer muhalefet de bunları yaptı. Şimdi tamam mı? Önce bunu söyleyeyim.
İsmail, kontrollü darbe dediğin bir şeyi dünyaya anlatabilir misin?
Ya, rica edeyim. Tamam geleceğim, geleceğim, geleceğim.
Demin dedin ya, dünyaya bu davayı anlatamadık.
Gel, Zafer geleceğim.
Sen kontrollü darbe dersen bu ülkenin ana muhalefet partisi.
Zafer ya bu soruya cevap vermeden öbürüne nasıl geçeyim?
E buna cevap ver işte.
Diyorum ki bakın Cumhuriyet Halk Partisi neyle itham edilmişse diğer partiler de aynı işleri yaptılar.
Dünyaya anlatamadık dedin ya.
on yedi yirmi beş Aralık'ta ilk eylem Vatan Partisi yaptı mesela. Ve bir hafta yaptı. Her meydan gidin dedi.
Ya tamam, onu anladık.
Şimdi ha orada niye söylüyor musunuz?
Peki.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Tamamlayalım.
Bütün bu fatura niyeyse sadece C H P yapmış gibi kesiliyor.
Ya dün de, dün de aynı şeyi söyledi diye.
Oysa ki Cumhur İttifakı'nın diğer iki üyesi de gitti.
Ahmet Hakan dün de aynı şeyi söyledi diye ben gündeme getiriyorum. Yani geçmişte yapmış olduğu hatayı İsmail de geçmişte Samanyolu veya bugün vesaire bu gazetelerle ilgili mesaj atmış.
Evet.
İşte demiş ki bu doğru değil falan filan.
Evet.
Bugün de aynı görüşte olmadığını söylüyor. Şimdi C H P geçmişte bu tapeleri üstelik hukuka aykırı bir şekilde meclisin çatısı altında göstermiş, anlatmış. Sonra o meclisi, o savunduğu insanlar gelmiş o meclisi bombalamış İsmail. Yani dün de dün de grup toplantısında aynı şeyi on yedi yirmi beş unutmadık. Bu bir rüşvet davasıydı bilmem ne tutturmuş devam ediyor. Yani geride durmuyor. Demiyor ki evet ben şu tarihte şöyle söyledim ama yanılmışım. Yani sen, ben de yanılmış olabilirim, sen de yanılmış olabilirsin. Az önce söylediğin şey şu, doğru, yaklaşım doğru. Topu alıp sürekli birbirimize FETÖ topu atmamıza gerek yok.
Evet. Evet ama bu örgütün işine yarıyor.
FETÖ, ama işte ben de, ben de onun için söylüyorum.
Kardeşim ama yani buradan çıkalım artık.
Kemal Bey'in dün dünkü grup toplantısını takip ettin. Şimdi dünya, yurt dışındaki o FETÖ'cü kaçkınlarının nasıl bayram yaptığını lütfen izle. Sen Twitter'ı iyi takip eden bir insansın. Yazdıklarına bak, okuduklarını gör. Yani bu kadar böyle bir insafsızca bir şey yapılabilir mi? En büyük mücadeleyi vereceksin, geleceksin geçmişte yaptıklarını bugün de tekrarlayacaksın ve ülkenin Cumhurbaşkanını FETÖ'nün başı olarak, FETÖ siyasi ayağı olarak ilan edeceksin. Böyle bir saçma bir şey olabilir mi?
Şimdi bir şey söyleyeyim. Kontrol darbeyi sordum. Ben bu görüşte değilim.
Ha, lütfen o soruma bak, ben sorumu bir daha sorayım.
Ben bu görüşte değilim. Bal gibi darbedir.
Ben tamam, ha bravo.
Bak. Bal gibi darbedir.
Soru şuydu İsmail, lütfen şundan sonra cevap ver.
Darbe ben hep
Eğer siz dünyaya anlatamadığımızı düşündüğümüz FETÖ davası ile ilgili ülkenin ana muhalefet partisi de diğer siyasetçileri çıkar da bu bir kontrollü darbedir derse biz bunu hakikaten dünyaya nasıl anlatabiliriz?
Anlatamayız.
ben anlatmaya gittim.
Zaten anlatamıyoruz.
Bak arkadaşlar ben anlatmaya gittim.
iki bin altının bence darbedir, darbe girişimidir.
Sence kontrollü darbe mi?
Ben o günde itiraz ettim. Bugün de aynı görüşteyim. Efendim darbe girişimi A K P'ye yapıldı diye darbe girişimi sayılmayacak mı? Bal gibi darbe girişimidir.
Tebrik ediyorum seni.
Tayyip Erdoğan da orada direnerek, e, teslim olmayarak
Tebrik ediyorum.
Darbeyi engellemiştir.
hakkındaki sadece darbeyi engellemedi. E, bir e, bir e, bir çeteleşmiş bir tarikatın laik düzene el koymasının önüne geçti. Bu bakımdan ben oradaki mücadeleye e, destek veren bir insanım. Yani dolayısıyla burada hiçbir sorun yok.
Tebrik ediyorum.
Ben o kontrollü darbe söyleminin de baştan sona hatalı ve yanlış olduğunu
Peki. İrem,
Hep sürekli
düşünüyorum.
İrem Çiçek bir şey söyleyecekti.
görüşüyorsun. Bunu anlatamıyor musun?
Bir de izin verin arkadaşlar.
Ben söylüyorum işte.
Bir, bir şey söylüyordunuz. Deniz Baykal'ın kaseti de diyerek Hadi Bey'e itiraz ediyordunuz. Ne demek o? Yani e, anlattığı tapeler, on yedi yirmi beş tapeleri, sizse ona karşı Baykal'ın kasetini söylediniz. Neden söylediniz onu?
O dönemde Deniz Baykal'ın kaseti yayınlandığı zaman ki bunun bir FETÖ operasyonu olduğu noktasında biz hemfikiriz. O zaman da e, Sayın Erdoğan o zaman başbakandı ve bunu e, işte bu tarz e, hareketler yapanlar siyasete giriyor şeklinde FETÖ'nün kumpasını kendine bir siyasi malzeme olarak kullandı. Yine yine döndüğümüz noktada mesela siz Sabah gazetesinde görevliydiniz o dönemlerde,
Yo, özel değil geneldir demişti. Eleştirilecek bir şey. Özel değil genel genel diye müthiş meydanda konuştu.
Hı hı.
doğru mu?
Yok ben o dönem darbede mi?
O işte yani iki bin
Evet, Turkuaz Medya'daydım, evet.
evet on dört darbeci müebbet başlığıyla çıktı gazeteniz.
Evet.
Yani e, şimdi eskilere bu, o dönem bunu yaptı, şu, işte sonraki dönemde bunu yaptı deyip işi iki bin on dört sonrasından ele almanın samimiyetle yakından uzaktan alakası yok.
İrem Hanım, ben inanın bu meselenin
Vallahi
E, bu biz FETÖ ile mücadele edeceksek, biz FETÖ ile mücadele edeceksek bunu topyekün e, her dönemde kimler FETÖ ne noktalarda nasıl devreye girdi ve nasıl bir e, süreçle Türkiye on beş Temmuz'lara geldi?
sonuna kadar ortaya çıkması gerektiğini düşünüyorum.
Bunun hepsini değerlendirmek zorundayız. Şimdi bunu yapmadan tekrar başa sardığımız noktada hiçbirimize, bu ülkeye hiçbir faydası yok. Bugün bugün e, FETÖ bundan da en çok e, keyif alan ekip olsa gerek.
başa sarmıyor. Biz bugünü konuşuyoruz.
Yani esas aslında İrem Çiçek en başta söylemişti.
Başa sarmıyor.
Yani birinin iki bin on dört öncesini baz alarak FETÖ'nün siyasi ayağı sensin demesi, diğerinin de iki bin on dört sonrası bir takım yanlışları baz alarak FETÖ'nün siyasi ayağı asıl sensin demesi,
on dört. Ve savcıların da iktidarın gücünden kaynaklı olarak iki bin on dört öncesine dokunmuyor olması.
bütün bunlar FETÖ'nün işine yarar.
Evet.
Ama bu Baykal'a kaset konusunda bakın o e, davaya bakan, o soruşturma yürüten savcı on beş Temmuz'dan sonra FETÖ'den ihraç edildi. Yani bu konuda ama kimi suçladı C H P ve Kemal Bey? E, Recep Tayyip Erdoğan'ı suçladı. Yani o savcının FETÖ'cü olduğu ortaya çıktı. Ama en ufak bir ya biz bu konuda yanılmışız, bizim genel başkanımıza bu kumpası FETÖ kurmuş diye bir ifadeleri olmadı.
Bir cümle ekleyebilir miyim?
Yani bu da bence bir çelişkidir.
İsmail Saymaz, bir şey soracağım.
Şimdi bu FETÖ kumpasıysa Deniz Baykal'a yapılan e, kaset kumpası e, ve herkes de bu konuda hemfikirse, ki burada herkes hemfikir, C H P'liler de bunu biliyorlar. Neden C H P e, bu konuda bir anti FETÖ çıkış yapmıyor mesela? O da dikkatimi çekiyor benim, böyle güçlü.
Yaptı aslında. Yani şu an şimdi bu, bu tartıştığımız bütün meselelerde zaman ve mekan üstü konuşuyoruz.
Yaptı mı? Nerede yaptı?
Yani İlker Başbuğ e, tankları Beşiktaş Adliyesi'ne doğrultsaydı lafı zaman ve mekandan münezzeh bir sorudur. O günlerde bu mümkün değil yani.
Beşiktaş Adliyesi'ne değil, Kozmik Oda'ya, Kozmik Oda'ya.
Olamaz. Tamam. Mümkün değil bunların hiçbiri. Çünkü o gün siyasi iktidarı buna izin vermezdi.
Konjonktür
O günün Avrupa Birliği ortalığı ayağa kaldırırdı. Askerler o gün darbeci diye tutuklanırdı. Mümkün değildi. O gün de şöyle bak, Deniz Baykal'ın tutuklanmasının arka planı şudur.
tutuklanması değil, kaset kumpasının.
Özür dilerim. Bu operasyonun yapılmasının arka planı şudur. iki bin on referandumuna gidiliyor. Ve cemaat için en hayati seçim bu. Fethullah